Gördüğümüz Turkish Technic'in Esinti isimli bir drone'u seksen kilogram yük taşıyabiliyormuş. Bunu da ilk defa bu fuarda Teknofest'te görüyoruz. Pervaneli bir yatay dikey iniş kalkış yapabilen bir insansız araç. Bu da ilk defa Teknofest'te görücüye çıkmış durumda. Çok farklı bir tasarımı mevcut. Ben de ilk defa görüyorum. Çok farklı bir motor e, tarzı sistemi var. Farklı bir şekilde dizayn edilmiş motor. Dikey iniş kalkış yapabiliyor. Yük taşımak için tasarlanmış olmalı. Bu da ilk defa Teknofest'te görücüye çıktı. Hocam bunun e, imalatçı Türk kim?
Ee, biziz Üstad, Türk Hava Yolları Teknik.
Kim? Türk Hava Teknik.
Türk Hava Yolları Teknik.
İlk defa izliyorum, onun için böyle bir şey gördüm. Türk Hava Teknik.
Türk Hava Yolları Teknik.
Türk Hava Yolları Tekniği anlaşılan. Türk Hava Yolları'nı geliştirdiği bir ürün. Bu motorların özelliğini çok farklı gördüm ben motorları.
Bunlar üstad aslında normal e, elektrikli motor.
Elektrikli motor.
Evet.
Anladım. Motorlar elektrikli çalışan motormuş. Türk Hava Yolları Teknik tarafından geliştirilmiş. Yük taşımak için tasarlanmış bu acaba?
Ee, şu an normalde yok, insan taşımak için hava taksisi bu.
İnsan taşımak için. Ha.
Ancak şu anki versiyonu tabi regülasyon uygun olmadığı için kargo amaçlı.
Ha, hava ta hava taksi için diyorsunuz.
Kargo.